Tura kaldı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi üzülüyoruz kardeşim yani.
Nasıl olacak?
Yani bilmiyorum, inşallah Kılıçdaroğlu kazanır, benim gönlüm ondan yana yani görüyorsun etraf her şey çok kötü. Yani ekonomi olsun, Suriyeliler olsun, adaletsizlik olsun. Çok endişeleniyorum yani ülkemiz için ya. Yani çok sıkıntılı günler bizi bekliyor yani bilmiyorum. Herkesin moralleri bozuk, bak görüyorsun insanlar bir şey alamıyor, bak dışarı çıkıyor öyle boş boş geziyorlar. Bir şey yapamıyorlar yani artık. Çok kötü yani, bir dur denmesi lazım buna ya. Bu düzenin değişmesi lazım kardeşim.
Bazı vatandaşlarımız diyor ki mağazalar dolu diyor, ağzına kadar tıklım tıklım.
Onlar parası olanlardır ya da bütün parasını bazı insanlar da var. Şimdi 500 tane insan var. Bazıları mesela parası yok, parasını harcıyor. Yani ne bulsa her haltı harcıyor. Mesela telefon alıyor, bir şey yok. Ne bileyim bazıları da yani zengindir abi. Yani 500 tane insan var yani hepsi aynı mı yani? Bütün şimdi zenciler, afrolar yani Çinliler aynı mı yani? Çok sığ düşünüyorlar ya. İnsanlar kötü bakıyor kardeşim ya da yani zenginse diğerini de zengin zannediyor. Şükredin diyor yani ama insanların elinden her şey alındı kardeşim yani 10 sene önce ne kadar güzeldi, şimdi ne kadar kötü ya. Bir peynir 142 lira olur mu ya şok markette? 92 lira olur mu A101'de? Ya 200 lira en büyük banknot, 234 lira ya ikisinin toplamı. Yani bir tişört almaya çalışıyoruz. 200 lira olmuş 20 liralık şeyler. Yani tamam hükümetin yani bizim iyiliğimizi düşünüyorsa ya bir denetlesin, bir yasa koysun ya da abi zam yapılmasın, alım gücü artırılsın ya. Her şey geçtim çok kötü bak yani bütün Suriyeliler her şey doldu yani. Adamlar bedava yaşıyor, bir de bize bak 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 millet çıkıyor yani, parası olan geziyor, parası olmayan çıkıyor yani boş boş geziyor yani. Çok üzülüyorum kardeşim yani. Bu
Recep Tayyip Erdoğan ATV'ye çıktı geçen gün. Dedi ki evet dedi, orada soru sordular. Evet ev kiralarını yükseltenler var dedi ama biz onlarla dedi sonuna kadar dedi mücadele edeceğiz. Anasından emdiği sütü burnundan getireceğiz dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum niye böyle olmadı kaç senedir yani. Bilmiyorum abi, ben güvenemiyorum ya. Ben CHP'ye güveniyorum tek. Diğer partilere güvenemiyorum ya.
Dediler ki bazı vatandaşlarımız da dedi ki bu zamana kadar mücadele etmemiş, bize ezdirmiş de bu saatten sonra mücadele etse ne olacak? Ben inanmıyorum diyorlar.
Kim için diye var.
Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın için öyle diyorlar. Yani kiralar için mücadele etmedi bu zamana kadar.
Abi ben
Hepsi yükseltti diyorlar. Şimdi bu saatten sonra mücadele etmesi bana inandırıcı gelmiyor diyorlar.
doğru söylemişler kardeşim ya. Suriyelilere bakılıyor, bize bakılmıyor doğru dürüst. Kendi vatandaşı hiç düşünmeyen bir hükümet var yani, yalan değil ki. Göremiyor mu hükümet bunu yani? Niye hala zam oluyor? Ben onu anlamadım. Eskiden tam 1500 TL'ydi. Tam gene zordu ama olmuyorsa zorlamayacaksınız kardeşim yani. Niye hala zorlanıyor? Yani hala her şey zam yapılıyor. Yani insanlar çok mutsuz, çok stresli. Yani zenginler çok zengin oldu, fakirler çok fakir oldu ya.
Orta tabaka kalmadı galiba.
Ya kalmayacak bu gidişle yani. Her şey çok sıkıntı bak. İnsanlar artık evlenmek istemiyor, çocuk yapmak istemiyor.
Yani yurt dışına kaçıyor, eğitim bitti, her şey yani bilmiyorum ya, o kadar söylenecek söz var ki. Yani söylesek roman olur yani.
Gençlere soruyoruz biz. Mesela diyorlar ki biz evlenemiyoruz diyorlar. 400 bin liradan aşağı yani cebine 400 bin lira olacak ki anca evlenebilirsin diyorlar.
Doğru söylüyorlar kardeşim yani. Ya ev fiyatlarını, kiraları ya hepsini tam olarak bilmiyorum ama en ucuz kiralar sanırım 7500'den başlamış. Evet. 8500 zaten asgari ücret. Adam o 1000 lirayla ne yapsın şimdi yani? İnternet bağlatsa 100 lira. İnternet telefon da bir ihtiyaç kardeşim bak. Şimdi hani telefonu çıkar diyecek de bu 2012 yapımı. 12 yıldır ben bunu kullanıyorum da her şeyi bu internetten yapıyorsun. WhatsApp grubunda mesela işte bir sıkıntı oluyor. Patronunla, arkadaşlarınla WhatsApp grubunda mesajlaşıyorsun. Adamı ya saat 4'te 5'te sabah arayıp izin alamayız değil mi? Öyle bir şey yok yani. Ne diyeyim yani, sığ bakıyorlar. Gençler kurtaracak ya ülkeyi zaten. Ya onlara mesajım eleştirsinler, her şeyi okusunlar. Ondan sonra ya baksınlar ya ne bileyim dünyayı falan herkes düşünsünler. Yani sırf kendini düşünüp de bana dokunmayan yılan bin yaşasın demesinler. Yani Kılıçdaroğlu kurtaracak. İnşallah Atatürk'ten sonra gelecek en büyük adam da olur yani tek çaremiz o. Ha benim Mansur Yavaş da bak yani adayım. Ya ikisi de adam gibi adam ama yani Kılıçdaroğlu'nun kazanması biraz zor ya. Belli bir kesim var. İşte AK Parti diyorlar abi. Başka hiçbir şey söylemiyorlar. Yani peygamber diyorlar. Birisi mesela kızımla görsem bir şey demem dedi. Yani bunları nasıl inandıracağız yani? Bunlar yani bunları inandırmak şu ne bileyim nasıl bir örnek vereceğim? Heykelle konuşmak gibi bir şey abi çok zor yani. Dediğim gibi inşallah yani gönlümüz bizim CHP'den yana. Yani biz Atatürkçü yaşamak istiyoruz. Padişahlık istemiyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama yaşın tutuyor mu?
Abi 17.
Bir sene var.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Abi, abi ekonomi ilk başta ya.
Genç olarak. Ne sıkıntılarınız var? Gençler olarak ne sıkıntınız var?
Ya az önce bak bir hamburger <laughs> yedim 150 liraya paraya ya. Böyle para var mı ya? Zaten dışarı çıkmamız zaten bir gitmemiz gelmemiz 250-300 liraya. Hani bir ben mi hafta sonları bazen oluyorsa pazarda falan.
Çalışıyor musun bir yerde? Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Ne diyorsun?
Var biraz öyle bir şey ya. Hani parasına göre iş beğenmiyorlar diyelim.
Bu neden oldu? Yani sığınmacılardan kaynaklanıyor diyorlar. Sığınmacıların gelmesiyle beraber.
Suriyeliler şimdi ucuza çalıştıkları için hani direkt alıyorlar Suriyelileri ya da Afganları. O yüzden.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Kılıçdaroğlu kazansın diyorum ya valla.
Hakkında soru soruyorduk. Oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Neden efendim?
Verdim, bir daha vereceğim. Kazandı.
Yine kazanır mı diyorsun?
Kazan %100, 99 bile değil. %100.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Yok.
Teşekkür ederim abi. 28 Mayıs'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden efendim?
Vallahi aslında bu insanlar hak etmiyor. Fazla temiz gelir bunlara ama gene Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Ya eklemek istediğim bir şey yok. İnşallah kazanırız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
28 Mayıs'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyumuzu Kılıçdaroğlu'na vereceğiz artık.
Neden efendim?
Değişim şart. Ülkenin yani tek bir adam devrinden çıkması lazım. Biz bu şekilde olursa gelişemeyiz. Yani ekonomi ortada, her şey ortada. Dini kullanarak siyaset yapan insanlarla Atatürk bile dini kullanmadı bu zamana kadar.
Kadınlara sürtük diyen insanlar var. Hepimiz görüyoruz kimlerin ne dediğini. Bundan dolayı değişimi istiyoruz. Neden bir genç gelip de ülkemizi yönetmesin? Neden yeni nesiller ülkemize güzel şeyler getirmesine? Biz artık teknoloji konuşacağımız yerde şu an bir TOGG çıkarılmış. TOGG'u övüyorlar. Millet uzaya uçaklar kaldırıyor. Biz de burada halen bir TOGG'u övüyoruz. Bunların yani yapılması saçma geliyor. Artık teknoloji devrine girdiğimiz için siyasette böyle birbirine sallamak yerindense artık teknoloji konuşmaları lazım. Çünkü ülkenin kalkınması lazım. Gitgide batıyoruz biz şu anda. Ama bizim milletimiz ne yapıyor? Gidip şu üst tarafta mesela birbirine hareket yapıyorlar, oyun oynuyorlar, el işaretleri yapıyorlar. Bunlardan bir yere varamayız. Ülkenin yükselmesi lazım. Ülkeye yeni ticaret yolları girmesi lazım, sanayilerin açılması lazım. Bizim şu anda devletimizin olan hiçbir şey yok ki elimizde. Kasamız bomboş. Depremde gelen yardımların hiçbiri nerede? Ben de bir Diyarbakır'da oturuyorum. Depremzede ailem orada, herkes orada ama hiçbir destek yok, bir şey yok, hiçbir şey yok orada. Yani artık değişim şart yani. Kılıçdaroğlu kazanır. Umudumuz o. Artık yani değişmezse de biz bu ülkeye artık hani gitmek istemiyoruz ama mecbur bırakıyorlar artık. Ben bir ev alamam, evlenemem, bir düğün yapamam, bir şey yapamam. Bir ev almak olmuş şu an en kötü evler 1 milyon 2 milyondan başlıyor. Artık 10 bin lira asgari ücretten kim çalışacak, kim alacak? Ben 10 yıl çalışıp da bir ev almak için mi çalışacağım? Hiçbir şey harcamadan, yemeden. Sizce bu mantıklı geliyor mu?
Çok zor abi. Yani 10 yılda çalışsanız.
Hiçbir şey yapamazsın. Biz yani şu anda hiçbir şey yapamıyoruz, bir şey alamıyoruz gençliğimizden. Ben artık siyaset konuşmaktan yoruldum. Siyasettense neden bir tatile gidip ya da arkadaşlarımla, ailemle bir zaman geçiremiyorum? Bunları yapmak yerine ailemle bir zaman geçirmek isterim. Kardeşlerimle, arkadaşlarımla, çevremle oturup sohbet etmek yerine gece gündüz siyaset tartışıyoruz. Ne yapacağız? Gelecek kaygımız var. Ne nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Ekonomi nasıl olacak? Bunları tartışıyoruz. Yeter artık. Gitmesini diliyoruz. Gitmene daha artık ne diyeyim yani <laughs> yorulduk artık. Siyaset bile bizi yoruyor. Gitmesini istiyoruz. Kılıçdaroğlu adayımız yani.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler.
Ablacığım soralım mı? 28 Mayıs'ta oyunuzu kime vereceksiniz diye soruyoruz.
Tabii ki Atatürkçü. Kimse ona. Bize bugünleri gösteren, her türlü olanağı sağlayan, kadınlara seçme seçilme hakkını veren bir insan varken başkasına verilmez. Kılıçdaroğlu Atatürkçüyüz biz. İyi ki Atatürk bugünleri bize emanet etti. Ama kıymetini bilmeyenler kötü. Kıymetini bilelim. Özellikle gençlerimizin daha güzel günler görmesi için elimizden geleni yapalım.
Gençlere buradan bir öneriniz, tavsiyeniz var mı efendim?
Gençler geleceğini düşünüyorsa Atatürk'ün yolundan gitsinler. Hizbullah'a şuna buna hiç yönelmesinler. İnsanları domuz bağıyla bağlayıp üzerine beton döken bir insan Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden maaş almayı hak etmez. Onu hak edecek Atatürk'ü seven, Atatürk'ü koruyan, Atatürk'ün yolunda ilerleyen gençler lazım bize. Atatürk'ü hiç unutmayalım, Atatürk'ün yolundan ayrılmayalım. En büyük dileğim o.
Çok teşekkür ederim efendim.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ olun.